Şu an Costco'dayız. Çok sıra yok o zaman. Bize kaç dakikaya gelir sence bu sıra? Görüyorsunuz polis var. Sırayla alıyorlar. Abi hiçbir şey yok. Peçete yok. Bu tavuk ve et de yok. Ne alırız bugün? Un alalım. Ekmek yaparız gerekirse. Niye burada bu kadar geç kalındı tedbirler? Nasıl bu hale gelindi onu anlatayım. Normalde Amerika'da iki bin on sekiz yılında salgın hastalıklarla ilgilenmek üzere bir birim var. O zaman kapatılıyor bu iki bin on sekizde. Asıl yani işin başlangıcı orada. Herkes öyle anlatıyor daha doğrusu durumu. Çünkü o iki bin on sekizdeki şey kapatılmasaydı bugün test yapımı daha kolay olacaktı. Bu test kitlerinin oluşumu kolay olacaktı. Daha fazla sayıda üretebilecekti deniyor. İkinci hata ise Çin, Wuhan işte bu şey çıktıktan sonra bu virüs testlerini diyor ki Amerika ben sana vereyim, sen de bak bunları kullan, bu şekilde test et. Amerika diyor yok ben kendi testlerimi oluşturacağım. Sonra ne oluyor? Ocak'ta Seattle'da bir tane adam test ediliyormuş. Bu adam negatif çıkıyor. Hasta değil diye gözüküyor. Fakat sonrasında tekrar ölçüldüğünde bu adam hasta olduğu ortaya çıkıyor. Şimdi bu adam gezdi, tozdu, bir tane adam belki bu yayılımına sebep oluyor. Galiba Seattle'da ilk gelenlerden ve bizim bildiğimiz ölümler Şubat'ın sonlarına doğru ortaya çıkıyor ama aslında belki bir ay önce ölümler başlamış, sebebi bilinmiyor çünkü negatif çıkmıştı.
Evet.
Öyle düşün. Yani bu tedbirler zamanında alınmamış.
Evet.
Test sayısı hem kısıtlı hem de testlerinin geçerliliği sıkıntılı. Bütün bunlar böyle Amerika'da bir çalkantıya ve hani bugünkü yaşadığımız şeye götürüyor. Şimdi bak gerçekten hızlı adımlarla bir şekilde toplamaya çalışıyorlar. Şimdi hükümetlerden bağımsız olan bir para politikaları var. Merkez bankalarının yaptığı. Amerika'da önce adım olarak bu atıldı. Önce bir faiz indirimine gidildi yaklaşık on gün önce. Bu piyasalarda olumsuz bir şeyle karşıladı. Panik ortamı oluştu. İş ciddiye biniyor. Biz nakde geçelim. Tedirgin oluyor insanlar.
Evet.
Ben nakde geçeyim, her şeyi satayım mantığına gittiler.
Ters mi tepti yani?
Ters tepti gibi bakıldı. Hatta yani Trump bu şekilde açıklayarak şey diyordu hatta Fed'e. Ya sen takip eden olman lazım. Öncü değil. Öncü olduğun zaman işte böyle oluyor gibi böyle soru işaretleri uyandırdı. Bu da problem aslında.
Evet.
Yani yaptığın politikanın geçerliliğini böyle azaltıyorsun. Merkez bankaları bağımsız ve bağımsız hareket edebilir olarak yaklaşması lazım işe.
Evet.
Ki bunu önlem olarak düşürdüler. Önden görerek düşürdüler. Aslında öyle bir politika hatası da yok. Ondan sonra borsa çakıldı. Tarihi en düşük seviyelere biliyorsun. Hatta biz acaba buradan <laughs> kar yapabilir miyiz?
Evet.
Biz de bakalım birkaç hisse şöyle böyle demiştik sen bana. Çakılırken de durduruluyor. Yani borsa durduruluyor on beşer dakika, yirmişer dakika eğer şey olursa.
Evet.
Ee, çok panik durumlarında.
Önümüzdeki günlerde kapatılacağı bile konuşuluyor borsanın.
Evet evet. Yani öyle panik durumlarında öyle bir yetkisi var. Ve bu durumda da Fed açıklama yaptı. Birazcık daha ortamı sakinleştirmek için. Dedi ki ben bir buçuk trilyon dolar piyasaya sokacağım üç ay içerisinde. Bunu sonra sizden tekrar alacağım. Ama nasıl olacak? Ben Amerikan tahvillerini sizden satın alayım. Piyasaya bu şekilde para sokayım.
Hmm.
Çünkü millet sürekli bir şeyler satıyor ve bu satış sattığı zaman da bu panik havasıyla herkes nakde gidiyor. Her şey düşüyor. Bu noktada Amerikan Merkez Bankası adımını attı. Bu birazcık havayı biraz dinginleştirdi.
Fakat birkaç gün sonra sanırım tekrar, hatta beklenmeyen bir şekilde biraz daha faiz indirdi. Yani uzun vadeli bu yine olabilir deniyordu. Piyasaya biraz daha belki para sokacağını söyleniyordu. Faizlerin tekrar indirileceği söyleniyordu ama bir anda böyle bir şey olunca çok ani bir şekilde sıfır ile sıfır virgül yirmi beş arasında indirildi.
Yani çok ani bir şekilde.
E, şu an yani para politikası eli, elindeki birçok imkanı bitirdi. Hani bunlar hükümetten bağımsız politikalardı.
Evet. Evet.
Para politikası bir yere kadar borçlanmayı kolaylaştırmak adına, insanların nakde ihtiyacını kolay alabilmesi için. İşte borçlanma kolaylaşıyor, firmalar borçlarını ödeyebiliyor, işler dönsün diye bu adımları attı. E, maliye ne yapacak? Maliye politikaları ne olabilir? Maliye politikası vergi indirimi gidebilir. Yani insanlara biraz daha işlerini yapabilmelerini kolaylaştırma adına ya da kamu harcamaları yapılabilir.
Hı hı.
Bu kamu harcamaları ne olabilir? Asıl oradaki konu bu. Yani kamu harcamalarını direkt bir şekilde belli sektörlere yapması gerekiyor.
Evet.
Bu konuşuluyor şu an. Ya zaten vergi indirimleri oluyor. Vergilerin işte ödemeleri yapmamasını sağlıyorlar, izin veriyorlar.
Evet.
Kolaylık sağlanıyor aynen.
Kolaylıklar sağlandı zaten, değil mi?
Ya bu işte birazcık daha para dönsün piyasada, millet rahat akışını sağlayabilsin diye.
Evet.
İkinci de dediğim gibi işte belli başlı sektörlere yatırım yapmak. Sağlık sektörü başlıca. Şu an Amerika'da, New York'ta, ben New York'ta yaşadığım için öyle söyleyeyim bildiklerimi.
Evet. Evet.
Şimdi hastane kuruluyor. Devlet yurtları hastane haline getiriliyor. Böyle hamlelere ihtiyaç var. Faizler düşük. O kadar düşürüldü. Alabiliyorsun, borçlanabiliyor devlet. Hem de Amerika güçlü bir devlet. Bu şekilde yapabilecek bir durumu var. Ama Türkiye mesela bu noktada o kadar da güçlü değil. Elindeki şeyleri önceden kullanmıştı. Ya zaten bizde enflasyon oranı fazla faiz oranından. E, bu biraz daha düşürürsen negatifteyiz zaten. Biraz daha negatife gidiyor. Bir de bizim zaten borçluluğumuz çok yüksek. Yani Türkiye adına o kadar kolay söyleyemiyoruz bu işi ama Amerika harcamaları daha rahat, daha daha kolay harcamalar yapıyor.
Evet.
Ki daha dün konuştuk. bin dolarlık çek vereceğiz gibi bir duruma getirildi konu.
Evet. Evet.
Maliye politikaları, para politikaları bir arada hareket ederken bir yandan da üçüncü opsiyon olarak insanlara helikopter parası dedikleri bir şey konuşulmaya başlandı. Bu piyasalar tarafından çok olumlu karşılanan bir şey değil normal şartlarda.
Hı hı.
Çünkü havadan para basıyorsun ve da halka dağıtıyorsun. Bir kriz durumunda bizim karşılaşacağımız kriz hem talep şoku var hem de arz şoku var. Yani nasıl bu durum böyle? Talep şoku şu. Ben param yok. E, param yoksa ben harcamayacağım.
Ha.
Evimde takılıyorum zaten, dışarı çıkma diyorsun. Hem de kazanamıyorum.
Evet.
Belki işsiz kaldım. Harcama yapamadığım zaman ne oluyor? E, talep bu an, bu şekilde düşüyor yani. Talep düştüğü zaman da adam ödemesini yapamıyor. Borcunu ödeyemiyor ya da belki döndüremiyor ekonomisini, şirketini döndüremiyor. Böyle olunca da e, üretimi azaltıyor. Bu ama talep odaklı bir şoktan kaynaklanan bir üretim azaltımı. Ama bir yandan da sektörel bazda baktığımızda tedarik zincirlerinde bir problemler oluşursa arz şoku da olacak. Yani bu ikisinin bir arada olduğu bir krize doğru gidiyoruz. iki bin sekizde de iki bin birde de tek boyutluydu. Bu iki boyutlu. E, şu an yapılan ekonomi politikaları bir yere kadar devam eder. Hep kendisini devam ettirebilir. Yani bugünkü politikalar bir kriz anını en az hasarla atlatabilmek adına yapılan şey. İki de öngörünün ne zaman sağlanabileceğini bekliyorlar. O zamana kadar dayanma gücü sağlasın diye yapıyorlar bunu. Yani sağlık sektöründe bir gelişme ne zaman olursa o zaman sonuçta ilerleyeceğiz ve ona, ona göre belki piyasalar rally yapacak, ekonomiler yavaş yavaş düzelmeye başlayacak. İşte burada biz kalıcı hasar görmeyelim yeter mantığında her. Bu kalıcı hasar da uzun vadeli hasarlar.
Evet.
Yani şimdi ne dedik? Direkt etkisi talepte azalma var ve üretimde azalma var tedarik zincirlerinden dolayı, değil mi? Biz bunu söyledik.
Evet.
Ama bunun uzun vadeli etkisi, ki direkt uzun vadeli de demeyelim. Adamlar işsiz kalacak. Yani bunun ikinci indirekt etkisi de bu. Çalışamadığı zaman, firma dönmediği zaman adamlar işsiz Kalacak, dışarı çıkacak.
Evet.
Ee, insanlar e, harcama yapamadıkça, tedarik zincirleri böyle problemli kaldıkça, devletler kendilerine bağlı kaldıkça, izole kaldıkça uzun vadeli etkileri çözülemeyecek yerlere gidebilir. Atıyorum, sallıyorum tamamen. Türkiye şimdi turizm sektöründe okey. Herhalde yüzde on iki gibi bir şey var galiba G D P'sinin. Ee, bu bir yere kadar tolere edilebilir.
Hı hı.
Evet, ama ondan sonra o otellerin sahipleri battığı zaman, o sektördeki çalışanlar işsiz kalıp uzun vadeli işsizlikte devam ettiği zaman bu hasarlar kolay kolay tekrardan düzelebilecek durumlar olmuyor. Ben şu an turizm verme sebebim yani en çok hani direkt etkisini göreceğimiz sektör o ya.
Evet. Evet.
O yüzden söyleyeyim dedim. Yani iki bin bir iki bin sekizden sonra iki bin yirmide tarih sayfalarında bir dünya küresel durgunluk ve krize doğru gidiyor. Notlarını tarih sayfalarına. Ben günlüğüme not aldım, siz de alın. Bu süreçleri yaşarken, anı yaşarken, tarihi yaşarken öğrenmeye bakalım. Bu süreç bana gösterdi ki gerçekten insan insanın yurdudur arkadaşlar. Biz burada arkadaşlarımızla, dostlarımıza, ailemize, birbirimize tutunarak geçecek. Bu konuyla ilgili bize soralım. Ne kadar sürecek sizce bu iş? Eğitim sektörü böyle devrimsel bir değişim olacak mı? Hep evden devam edecek mi? Bunlara da bakalım, cevaplarınızı bekliyoruz.